Ekstrem araç sahiplerinin olduğu kadar ekstrem karavan sahiplerinin de uğrak yeri Çevre Otogaz'dan hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün yine ekstrem bir karavanla e, uğraşıyoruz. Karavanımız Mercedes Vario sekiz yüz on sekiz D. Bu karavan, e, karavanın sahibi müşterimiz kendisi tamamen yapıyor karavanını. Kendi karavanını kendi imal ediyor. Gayet de başarılı bir çalışma yapmış müşterimiz. E, bize de bu karavana e, karavan L P G tankı yerleştirmek düştü. Müşterimiz getirdi aracını. E, şu şekilde göstereceğim size. Karavan L P G montajımızı gerçekleştiriyoruz şu anda. Müşterimiz zaten kendisine özel yerlerini yapmış, havalandırma menfezini koymuş. Biz de e, bu karavanı karavan L P G ile taçlandıracağız. Kış aylarında herhangi bir donma yaşamadan e, L P G'sini kullanacak. Yarım tüp kaldığında, ya kampa gittiğimde e, tüpüm biter mi, tüpsüz kalır mıyım diye düşünmeyecek. Kampa giderken deposunu fullleyecek. Rahatlıkla yirmi bir gün, yaz aylarında yirmi bir gün, kış aylarında da sekiz dokuz gün sorun yaşamadan yakıtını, enerjisini kullanmış olacak. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Sağlıklı günlerde kullansınlar.